Aduket! Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Ludus oynayacağız. Evet arkadaşlar, Ludus oynayacağız. Yani bize dedemizden mi artık babamızdan mı sanırım. Neyse bakarız ya hadi. O zaman ben şunları bir ayarlayayım geleyim. Ha durun arkadaşlar, Ludus adını ayarlayayım öyle geçeriz. Ludus adı arkadaşlar çok önemli olmalı. Bu bizim en önemli ismimiz olmalı. Mrehus. Anlamı da bir o kadar anlamı da çok anlamlı arkadaşlar. Anlamı evet, geldik. Şimdi o arkadaşlar burada bizim işçilerimiz, artık her şeyimiz var. Şimdi biz gladyatör okuluyduk değil mi? Ne yapıyor oğlum be? Yani bununla mı? Uyan lan gladyatör. Gel buraya. Senin adın Gladius Magnus olmayacak. Senin adın Antibakterialus. Antibakterialus. Evet. Şimdi seni hayvan gibi eğiteceğim aslanım. Git bakalım dursan. Ya bu flüt kim çalıyor? Çocuğum durur musun o? Şimdi böyle çocuğumuz var. Enerji, hastalık, sağlık. He, tamam bunu işe gönderelim. Bu niye böyle yürüyor? Büyük baba. Büyük baba ejderhaya benziyor. Büyük baba sen de işe başlatalım. Senin işin demir kazmakmış. Bu amca ne yapıyor? Odunluk lazım. Ya amca ya, üf, senin de para lazım. Parayla çalışıyor resmen. 2 litre bir süt sat bakalım ya. Evet durun şimdi bizim görevlerimiz mi varmış? Uyu, mimar al. Bakalım mimar neredeymiş? Ha evet, mimar buymuş. Gladyatörler için kulübeler veya tuvaletler inşa edebilirsin. Yeni binalar inşa etmek için. Abo 255 mi altın? Görmedim. Neyse verdik ya. Öf. Şimdi neler varmış ki bunda? Bizden ne istiyor? Neyse başka bir şey istemiyorum. Sadece bunu işe al dedi. Bir gezelim bakalım ya burada neler varmış şehirde. Burada kılıçlar var, güzel. Gladyatöre eğiteceğiz herhalde onu savaştırmak için.
Oo, güzel güzel. Hançerler falan var. Kalkan. Çekiç. Oo, miğfer. Şu güzelmiş aslında. Evet, burada su fıçısı falan var. Bizde su varmış. Bira yok. Oo, birasız olmaz. Birasız olmaz. Şarap da, ha, şarapmış ya bu. Neyse. Yemek de alalım. Tamam, yemek de aldım. Bu ne? Market ha. Burada bir şeyler çalabilirim. Olur kral. Vallahi çok iyi olur. Bu ne? Bura ilaççı sanırım. Güzel. Oo! Kral. Oho. Neyse. Parayı burada bitirmeyelim. Son bir tane alıp gideyim. Sonra uğrayacağım buraya. Merak etmeyin. Bir gün zengin olduğumda buraya geleceğim. Ha! Vallahi öldüreceğim bunu ya. Gladyatör için ya demirciyi boş ver ya. Çiftçi var. Ha, buradan da inek minek alıyormuşuz. Bunlar gladyatörler satın alabiliyormuşuz. Aslında ben bir gladyatör satın alsam mıydım? Neyse ya, alırım sonra. Eşkıya sen işe başlamadın mı zaten? Benim bir tuşları öğreneyim bakayım. Q bunları kapatıyor. Z, C, F, E. Ha, böyle enerji. Ha, I çanta açıyor. P zamanı ilerletebiliyormuşuz. Oo, güzel. O zaman biz bir zamanı ilerletelim. Biz saat kaçta uyuyabiliyoruz? Herhalde bu saatte uyuyoruzdur ya. Uyuyormuşuz. Güzel. Hanım 30 altın kazanmış. Amca çalışmıyor ya, beleşçi. Eşkıya bir şey çalmış, anlamadım. Büyük baba. Sen gene çalış büyük baba. 15 tane demir almış adam. Kalkan ve kılıç kullanabilir. Aa, buradan tür seçiyoruz buna. Kalkan kılıç iyi ya. Git bugün de 4 saat dirillik kasıydım. Bu ne? Ha, bunları satabiliyor muyuz böyle şeyler? Olur.
Olta kullanarak balık tutacakmışız. Tamam, tutarız. Hatta madem öyle, neyse. Aslında yok ya, yapalım. Market falan da mı satıyoruz bunu? Nerede satıyoruz? Ha, market arabası aynı. 28 odun, bir çivi. Oh, 4 tane demir. Ver bakayım ağacı demirleri bana. Neyse, bugünü ben. Arkadaşlar ben biraz bu görevleri halledeyim. En azından birazını. Öyle geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Bayağı güzel bir balık tuttuk arkadaşlar. Yani inanılmazdı. Bir göstereceğim size de. Bugünlük hasata bak, 1500. Yani burada aşağı yukarı 1700'den fazla var. Hatta evet 1800 falan var burada. Biz acil bir market arabası yaptırayım ben, geleyim onu da satalım. Ah, bu çocuğum burada gene flüt çalıyor. Lanet olsun. O iğrenç flütünü git başka yerde çal çocuk. Ah. Evet arkadaşlar, odunumu yaptım. Şimdi bunları satılmasını bekleyeceğiz. Ya, ne yapsak ki ya? Evet arkadaşlar. Şimdi uyandım, böyle bir soru var karşımda. <laughs> Dilenci, a**ımın dilencisi. Sen dilenerek kendini rezil ettin. Ben de senin paranı çalacağım. Başaramadın, dilenci seni soydu. Hırsız deseydiniz o zaman. Dilenci değilmiş. Ya büyük baba git çalış. Evet, bakalım marketimize satılmış mı? Satılmamış. Vallahi arkadaşlar ben bunların satılmasını bekleyip bir de şu ahırı falan inşa ettireyim, öyle geleceğim.
Ludus komutanı, sen de fazla çekicisin ha. Of, şu kaslara bak. Kaslara bak, ölürüm ölürüm ölürüm, o kaslara ölürüm. Bu Ludus komutanı beni yer. Bir yumruğunda uçarım ben.